Merhaba değerli izleyenler, ABB TV ekranlarına hoş geldiniz. Bu haftaki lezzet durağımızda sağlık ve inanç turizminin merkezlerinden olan Yeşil Cennet Kızılcahamam'dayız. Eğer hazırsanız hemen başlıyoruz. Bugün sizlerle Kızılcahamam'ın tarihi kadar eski olan o meşhur lezzetlerinin nasıl yapıldığını ustasından öğreneceğiz. Kızılcahamamlar bunu ne zaman yaparlar bu kapamayı?
Sünnetlerde çok yapılmaz çünkü toplu bir şekilde yenilecek bir yemek olduğu için, ama özel misafirlerde, büyük misafirlerde, sizin gibi özel kişilerde yapılır. <laughs> Soğanlarımızı tavamıza alıyoruz.
Bu tava da özel bir tava galiba.
Tabii tabii. Bakır, içi kalaylı olacak.
Kalayla,
İki kuplu bu şekilde. Bunun için özel. Kızılcahamamızın tereyağısından koyuyoruz.
tereyağı.
Biraz.
Denemek isteyenler şimdi bunu evde de yapabilir mi?
Tabii tabii yapabilirler. Ocakta pişecek bu şekilde. Soğan, karabiber, tuzla ovuşturup testiye dolduruyoruz. Tencereye koyup etrafına su koyuyoruz. Bu şekilde pişiyor. Buharda pişiyor etimiz.
Sırasıyla sonra hangi malzemeleri katacağız kapama pilavına?
Biraz soğan kavrulduktan sonra ciğerini koyacağım. Ciğer kavrulduktan sonra ciğer suyunu bıraktığı için suyunu çektikten sonra dolma fıstık ve ondan sonra da pirinç. Pirinci kavuracağım. Kuş üzümünü en son. Biraz şekerli olduğu için pilava şekerli tadı vermesin.
Peki baharat olarak sadece karabiber mi kullanıyorsunuz?
Evet, sadece karabiber ve tuz.
Şimdiden mis gibi tereyağı kokusu geliyor. Bunu söylemek istiyorum. Mükemmel bir hava var. Buradaki oksijenin miktarını size anlatamam. Yaşanır diyorum. Ve herkesi Kızılcahamam'a bekliyoruz. Soğuk Su Milli Parkı'ndayız şu anda. Pandemi dolayısıyla biraz sönük kaldı. Umarız bugünler bir an önce geçer ve eski canlılığına ve neşesine burası tekrar kavuşur diyoruz.
Ciğerlerimizi de koyduk.
Kesinlikle evlerinizde deneyebilirsiniz. Çorbada benim tuzum da bulunsun diye ben de şöyle bir elimin lezzeti geçsin benim de, değil mi Ayşe Hanım? Şöyle biz de kavuralım.
Tabii tabii muhakkak.
Kaç saat içerisinde yaparsınız bu yemeği?
Yani 2 saatte eti pişse 1 saatte de pilavı tamamlanır. 3 saatte hazırdır. Bir yarım saat 15 dakikada dinlendim mi servise hazır olacak.
Peki
Zaten etimiz şu an yeni haşlandığı için etin suyu sıcak. Bunu ilave edeceğiz. Bu su yetersiz gelirse tekrardan sıcak su ilave edeceğiz.
siz sıcak su mu koyuyorsunuz?
Evet, evet. Soğanlarımız iyice pembeleşti. Ciğerlerimiz de iyice kavrulmuş durumda.
Şimdi dolma fıstıklarımı attım içine. Onlar pembeleştirince pirincimizi koyacağız.
Muhteşem kokuyor. Maske var. Maskeyi bile delen bir koku var burada. Tereyağın böyle köpürmesinin özelliği hakiki tereyağı olması mı?
Evet, hakiki tereyağı olması. Ortasını açıyoruz. Bu şekilde. Yerleştiriyoruz. Ve tekrar biraz daha kavurmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere burada bir delik vardır. Direkt bunun içinde buharda piştiği için et çok lezzetli. Pamuk gibi olacak.
Bu böyle ağzı açık bir şekilde pişecek yani.
Ağzı açık bir şekilde pişecek. Evet, evet.
Demlenecek ve böyle bayağı bildiğiniz demlenmiş pilav gibi olacak.
Yenmeye hazır olacak. Evet, aynen o şekilde.
Sanıyorum bu pilavla siz bayağı yarışmalara falan da katılmışsınız zaten.
Evet, yarışmalara da katıldım.
Şu an kıvama geldi, kavurma kıvamı bitti artık.
Tabii tabii. Kıvama geldi. Kavrulma işlemi gelmiştir. Normal pilavlardan suyunu biraz daha fazla götürüyor. Çünkü ağzı açık pişiyor. Çünkü buharlı bir ateşte pişeceği için ocağımız da büyük.
Ha, harlı bir ateşte pişecek.
Evet, evet.
Normalde mesela pilavın suyunu koyduktan sonra kısık ateşe konur ama harlı ateşte devam edecek.
Yok, buharlı ateşte güzel oluyor. Ağzı açık olduğu için o şekilde, evet.
En son tuzunu bırakıyoruz. Ardından kuş üzümü koyacağız. Kuş üzümü son nokta atışı değil mi?
Evet, önceden koyduğumuzda çok şeker tadı veriyor. Pilavda da şeker hoş olmuyor.
Şimdi sırada tatlı olarak hoşmerim var. Şimdi malzemelerimizde neler var? Öncelikle onları sayalım.
Malzememizde tereyağımız var, kaymağımız var, unumuz var, mısır unumuz var, 1 kilo sütümüz var.
Tereyağın erimesini beklemiyor muyuz Fatma Hanım?
Evet, bekleyeceğiz. İkisini birden.
İkisini birden erimesini bekleyeceğiz.
Evet, ikisini birden erimesini bekleyeceğiz.
Kaymak da yağlı zaten.
Evet.
Tereyağı da o zaman çok koymamak lazım değil mi?
İnek kaymağı, yarım bardak kadar kaymak.
Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz.
İlave ediyoruz.
Kaymağı koyduk, tereyağı koyduk.
Evet.
En son sütünü ilave ediyoruz.
Evet, çok az da, çok az da bir tuz koyacağım.
Biz tabii bugün Kızılcahamam'ın meşhur lezzetli balıyla servisini yapacağız hoşmerimin.
Evet. Bizim Kızılcahamam'ın, evet, balı çok meşhur.
Kızılcahamam balının herkesin tatmasını istiyoruz. Biz de bugün hoşmerimi Kızılcahamam'ın balıyla servis edeceğiz. Sağlıklı da bir tatlı aslında değil mi?
Ama fazla da, ama tabii sınırında bırakmalı.
Fazla tüketmemek şartıyla tabii her şeyin, aynen her şeyin azı karar çoğu zarardır çünkü.
Tabii, evet, tabii.
Bazı yerlerde içerisinde peynir falan da konulduğunu biliyoruz.
Ama o Balıkesir yöresinin o.
Onlar tuzlu yiyenler için geçerli.
Tabii Balıkesir yöresine ait.
Balıkesir'de değil mi?
Bizim yöremizde peynir konulmaz. Mengen'de doğdum. Benim ailem lokantacıydı. Kızılcahamam'da ilk lokantayı açan benim dedem olmuş.
Omlet gibi oldu neredeyse değil mi? <laughs>
Evet. Sade de yenilebilir şeker ve balsız.
Evde de denenebilecek ve yapılabilecek bir lezzet. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun.
Kızılcahamam'da geldik 3. lezzetimize. Erik ekşili işkembe çorbası. Açıkçası ben de ilk defa duydum.
Bu çorbamızı diğer işkembe çorbalarından ayıran özelliği bizim dağ eriği dediğimiz yabani erikten elde ettiğimiz erik ekşimizle yapıyor olmamız. Kavrulmuş un, erik ekşisi biraz da suyla sos yapıyoruz. Ondan sonra onu ilave ediyoruz. Meyhanesiyle bir süre pişiyor. Yani bir 10-15 dakika kadar. Pirincimizi ilave ediyoruz. Bir 10 dakikada pirinçle haşlanıyor. Yine bir sos yapıyoruz. Tereyağlı bir sos. En son onu ilave ediyoruz tencereye. Onunla da yine bir 10-15 dakika kaynıyor.
Farklı bir dokunuş olmuş aslında.
Evet, güzel. Salça kullanmıyoruz biz. Genelde rengini veren de zaten işte pul biber ve erik ekşisi. Limon, sirke, sarımsak karışımı koyabilir isteyen.
Çok güzel görünüyor Emel Hanım. Ellerinize sağlık. Gerçekten muhteşem.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Bugün Kızılcahamam'da sizlerle erik ekşili mantının da nasıl yapıldığını öğreneceğiz.
Biber salçası, et otu, güvey otu da deniyor, tuz, erik ekşimiz, pul biber, tereyağı, sıvı yağ ve sıcak su.
Ellerinize sağlık. Gerçekten mantılar da böyle minik minik gördüğünüz gibi önceden hazırlanmış.
Afiyet olsun.
Sırada hangi malzememiz var?
Evet, şu an biber salçamız. Ev yapımı. Daha ekşimizi katıyoruz. 2 diş sarımsak.
Baharatlarını en son mu?
Evet, en son üzerine atacağız.
Mantıyı da su kaynayınca.
Tabii su kaynayınca içine katacağız. O ekşiyle beraber aromasıyla kendisi pişecek. Gribal enfeksiyonlarda, soğuk algınlığında, kırgınlıkta çok iyi gelecek. İştah açıcıdır.
Sarımsağı da ne zaman katacaksınız peki?
Onu üzerine kaynadıktan sonra inmeye yakın olduğu zaman. Bunu normalde herkes bilmiyor. Et otu diyoruz, güvey otu diyoruz.
Ben de büyük bir keyifle karıştırıyorum. İnanılmaz güzel kokuyu, anlatamayacağım size kokusunu. Doğal antibiyotik deposu, ekşili mantı, yiyen herkese afiyet olsun. Ayşe Hanım'ın da ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Soğan dolması ikinci olmuştu yarışmada. Arkadaşım ikinci olmuştu. Bir bardak kadar pirinç koyarız. Yarım kilo kıyma, maydanoz, baharatları, bir kaşık biber salçası, o şekilde.
Kapağını kapatıyoruz ve ocakta pişmeye alıyoruz. Emel Hanım, nasıl yapılır kedi batmaz? Yani Bolu'da, Kastamonu'da farklı yerlerde yapılıyor ama Ankara'da, Kızılcahamam'da nasıl yapılır?
Evet, farklı yörelerde. Bizde tatlı olarak yapılır. Tereyağlı şerbetle. Kaynar sütün içine unu yavaş yavaş karıştırarak süte unu yediriyoruz. Ve bir süre ocakta bunu karıştırıyoruz. Sürekli ama karıştırıyoruz. Kendi dibini tutmasın. Servis tabağının zeminine şeker serpiyoruz. Onun üzerine ıslatılmış kaşığın ucuyla küçük parçalar halinde hamurumuzu koyuyoruz. Yine aralarına şeker serpiyoruz. En son bittiği zaman böyle tereyağlı bir şerbet yapıyoruz. Ve üzerini ister sade ister böyle cevizle süsleyerek servis ediyoruz. Keş peyniriyle yapılan çeşidimiz de var ama biz genelde tatlı olarak kullanıyoruz. Tatlı olarak yiyoruz.
Kızılcahamam'a özgü haside tatlısı var. Elimde üzüm pekmezi ve unla yapılan bir lezzet bu.
Önce tereyağında, birkaç kaşık tereyağında 4-5 kaşık çorba kaşığı un, yani ilk deneme için insanlar onu yapabilir. 2 bardak veya 3 bardak su ilave ediliyor. Hiç şeker koymuyoruz. Üzüm pekmezinin şekeriyle yeterli oluyor. Üstüne ceviz veyahut da fındık, fıstık süslemeler yapılabilir.
Her hafta farklı bir ilçede Ankara'nın tarihini ve yemek kültürünü konuşmaya devam ediyoruz. Bu hafta Kızılcahamam'ı konuşacağız. Yanımızda Sağlık İşleri Daire Başkanımız Sayın Seyfettin Aslan var. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Kızılcahamam'ın da çok eski bir tarihi var. Yemek kültürü de çok fazla. İnanılmaz zengin bir mutfağı var. Biz buraya geldiğimizde bunun daha fazla farkına vardık.
Evet. Evet.
Anadolu isminin kökenine de ev sahipliği yaptığı için aslında özel bir yeri de var.
Evet.
Kızılcahamam'ı sizden dinleyebilir miyiz?
Elbette gerçekten söylediğiniz gibi Kızılcahamam çok köklü bir tarihe sahip ve Anadolu adının Kızılcahamam'dan yayıldığı, Kızılcahamam'dan çıktığı söylenir. Başköy Kalesi'ni Rumlardan almak için sefere çıkan Sultan Alaaddin Keykubat ordusu ile Kızılcahamam Taşlıca köyüne uğrayıp mola verince Kırmızı Ebe bir bakraç ayranı alıyor ve hemen yakında bulunan çeşmenin oluğuna döküyor. Bütün asker bu oluktan mataralarını ayranla dolduruyorlar ve Kırmızı Ebe doldurun gazilerim, doldurun yiğitlerim, yavrularım diye sesleniyor. Askerler mataralarını dolduruyorlar ama ayran bir türlü, oluktaki ayran bitmiyor. Kırmızı Ebe'nin bu kerameti yayılarak sultanın kulağına kadar gidiyor. Bunun üzerine Alaaddin Keykubat Taşlıca köyünü ve civarını Kırmızı Ebe'ye ve Oruç Gazi'ye vakfeder ve köyden vergi alınmaması için ferman buyurur. Kızılcahamam'ımız bal yönünden çok meşhurdur. Arıcılık konusunda da çok meşhurdur. Dolayısıyla mesela Domenico Sistini Ankara ile ilgili Ankara keçileri ve Ankara kedilerinin güzelliğine dikkat çekmiş ve onlardan bahsetmiş. Keza bu arada Ankara'nın balını da memleketindeki doğa severlere iletmiş. Bence şu anda Ankara'nın bu meşhur balı Kızılcahamam'da üretilen bal diyebiliriz. Ankaralılar balı toplarken hepsini almayıp yarısını kovanda bırakıyorlar diyor. Bu da arıların kışı sıhhatli geçirmeleri ve güçlü olmalarını sağlıyor. Bal olduğu için Kızılcahamam'da höşmerim balla yeniyor. Höşmerimle ilgili çok ilginç bir şey. 1934 yılında Hamit Tamyan Ankara'nın kültürüyle ilgili bir kitap yazıyor. Mesela höşmerimi şöyle anlatıyor. Yarım okka una sütüyle beraber bir okka kaymak gider. Önden kaymağı ezeceksin, içine bir cimcik tuz atacaksın. Ondan sonra üstüne unu koyacaksın, iyice cırcıvık karacaksın. Kızılcahamam kapamamız çok özel. Bunun özelliği, geldik finale. Özelliğini anlat bakalım.
Kapamanın eti Dananın sırt bölgesinde belli bir süre piştikten sonra kapamanın kenarında bir parça et bırakırız. Suyu çekerken ete pişiren arkadaş bakar pişmiş mi pişmemiş mi? Eğer pişmişse dıştaki et pirincini salar ve muhteşem lezzet ortaya çıkar.
Evet.
Bu hafta da Lezzet Durağı programımızın sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.